Gebelikte diş tedavilerinde bilinmesi gerekenler. Tıbbi yazar Gökçe Siliseri. Gebelikte ağız tedavilerini uygun zamanda yaptırın. Gebelik, anne adayları için hem ruhsal hem de fiziksel olarak hassas bir dönemin başlangıcıdır. Bu dönemde anne adayının hormonlarında bir takım değişiklikler olur. Vücut bakterilere karşı savunmasız hale gelebilir. Bu nedenle ağız diş sağlığında bir takım problemler ortaya çıkar. Bu problemleri gidermek amacıyla tedavi arayışına girilir ve en iyi tedavi yöntemi seçilmeye çalışılır. Gebelikte diş tedavileri yapılamayacağı yönünde söylentiler vardır. Fakat bu söylentilerin aksine gebeliğin belirli dönemlerinde diş tedavileri yapılabilir. Hamilelik dişlerin tedavisi açısından 3 dönemde incelenir. 0-3 aylık dönem. Bu dönem gebeliğin en hassas olduğu dönemdir. Bebeğin organlarının gelişimi bu aylarda olur ve bu ilk 3 ayda diş tedavilerinden kaçınılmalıdır. Diş ya da diş eti iltihabı gibi ağrılı ve acil durumlarda anne adayının jinekoloğu ile tedavi planlanabilir. 3-6 aylık dönem. Diş tedavilerinin yapılması için en uygun zaman dilimidir. Doğum sonuna kadar ertelenemeyecek olan diş çekimleri, dolgular, kanal tedavileri bu dönemde yapılabilir. 6-9 aylık dönem. Bu dönemde anne karnında bebek oldukça büyümüştür ve anne adayının hasta koltuğunda istenilen pozisyonları alması oldukça zorlaşmıştır. Bu dönemde ilk 3 ayda olduğu gibi sadece acil tedavilerin yapılması çok daha doğrudur. Gebelikte diş anestezisinin kullanılması. Kadın doğum doktorunun bilgisi dahilinde yapılacak işlem sırasında lokal anestezi kullanılmasında bir sakınca yoktur. Bu konuda yapılan araştırmalarda lokal anesteziklerin herhangi bir yan etkisi rapor edilmemiştir. Anestezi altında yapılan işlemlerde hasta ağrı hissedemeyecek ve daha az stresli olacaktır. Gebelerde diş röntgeni çekimi. Anne ve bebek sağlığını tehlikeye atacak acil diş tedavilerinde anneye kurşun önlük giydirilerek röntgen alınabilir. Gebelerde ilaç kullanımı. Parasetamol grubu ağrı kesiciler hamilelikte güvenle kullanılabilir. Fakat anne adayının bu konuda kendi doktoruna da danışması gerekebilir. Antibiyotik olarak penisilin türevi antibiyotiklerin kullanımı uygundur.
Tetrasiklin grubu antibiyotiklerin hamilelikte kullanımı uygun değildir. Tetrasiklin gebelik sırasında alınıyorsa bebeğin dişlerinde geri dönüşümsüz renklenmelere neden olur. Sonuç olarak gebelikte diş sağlığını ihmal etmemeli ve dişinde var olan iltihabın bebek sağlığına zarar vereceğini unutulmamalıdır. Herkese sağlıklı günler.